Audio Jungle.
iki bin on altı yılının başında Ocak ayında üç yüz megawatt olan üretim kapasitemizi yeni bir fabrika daha ekleyerek aynı serbest bölge içerisinde beş yüz megawatt'a çıkardık. Ee, bahsettiğiniz gibi fotovoltaik güneş enerjisi panelleri üretiyoruz. Ee, iki bin on üç sonundan beri üretim yapıyorduk. üç yüz megawatt kapasitemiz vardı. Bu kapasitemizi beş yüz megawatt'a çıkardık bu sene başından itibaren.
Nerede üretim tesisiniz?
İstanbul Tuzla serbest bölgede, Desbaş serbest bölgesinde.
Audio Jungle.
İlk başta bizim hedeflerimiz, ilk üç ayki hedeflerimizi şimdiden doldurmuş durumdayız. Biz serbest bölgede üretim yaptığımız için üretimimizin, e, en fazla yüzde on beşini Türkiye'ye satabiliyoruz. Firmamız adına biz bunu gerçekleştirdik. İlk üç ayımızı kapattık Türkiye için. E, beklentilerimiz ise yatırımcılara biraz daha güven aşılanması, e, projelerin daha hızlı onaylanması ve yatırımcılarımızı korumak adına, e, banka faizlerinin biraz daha aşağı çekilmesini istiyoruz ve talep ediyoruz. Bizim Türkiye'de bulunma amacımız, biz Çinli bir firmayız. Türkiye'de bulunma amacımız Avrupa'ya ve Amerika'ya satış yapabilmek. Ee, Çin'de çünkü biliyorsunuz anti-dumping uygulamaları var. Çinli üreticiler Avrupa'ya ve Amerika'ya satış gerçekleştiremiyorlar. Biz satışımızı buradan Avrupa ve Amerika'ya gerçekleştiriyoruz. Üretimimizi yüzde seksen beşini bütün üretimimizi kapatarak o ülkelere gerçekleştiriyoruz. iki bin on yedinin ilk çeyreğinden sonrası için de hemen hemen doldurmuş durumdayız şu an. Ee, genelde Fransa ve Amerika'ya, e, satışlar gerçekleştiriyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi önümüzde bazı yatırımcılarımız için bazı problemler var. Özellikle on beş Temmuz'dan sonra meydana gelen problemler. Bankaların pek güven vermemeleri, projelerin yavaş onaylanmaları, bankaların aynı zamanda kredileri geciktirmeleri ve kredi serbestisini biraz engellemeleri. Bu gibi problemler vardı önümüzde ve aynı zamanda, e, TEDAŞ gibi kurumlarda projelerin biraz daha hızlı onaylanması müşterilerimizin, e, yatırımcılarımızın daha işine gelecektir diye düşünüyoruz. iki bin on yedide bu problemler aşılırsa yatırımcı konusunda ve Türkiye'nin güneşe daha hızlı kavuşması konusunda önemli adımlar atılmış olacaktır. Dünyadaki gelişmeler, Avrupa bizim önemli bir müşterimiz, bütün ülkeler, ama Avrupa şu an kurulumlarını yavaş yavaş tamamlamak üzere. Ee, Almanya mesela yıllık sekiz gigawatttan yıllık bir gigawattlara düştü. Bir doyuma ulaştı. Sonuçta büyük kurulumlar yaptılar. Bizim için de önemli müşterilerdi ama Avrupa, Amerika şu an bizim için önemli bir pazar. Hala bakir bir pazar. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Çin'de, e, güneş enerjisi panellerine fiyatların düşmesinde ve artmasında önemli bir oyuncu. E, yıl bazında büyük kurulumlar yapıyorlar. Ama devletin feed-in tarif dediğimiz satın alma fiyatlarını düşürmesi ve arttırması dünyadaki panel fiyatlarında artması ve azalmasına sebep oluyor. Yani şu an önümüzdeki hedef müşteriler Amerika ama, e, panel fiyatlarının ve tedariğinin sağlanması biraz Çin'e bağlı durumda. En büyük, e, panel üretim güçleri, fabrikalar Çin'de bulun-, bulunuyor. Ama kendi içlerinde de yılda büyük kırk gigawatt'a yakın kurulum yapıyorlar. Dediğim gibi dünya pazarındaki fiyatları biraz Çin etkiliyor.
Ee, önemli gelişmeler yaşanan günlerdeyiz. Sektörümüzle alakalı, güneş enerji sektörüyle alakalı. Sektörde bu kadar önemli kişilerin bir araya gelmesi çok önemliydi. Özellikle bugünlerde. Ee, bunu başardıkları için de solartr ve Günder'e çok teşekkür ediyoruz firma olarak.